Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere kaynar su ile yapmış olduğum doğrama salatalık turşusu tarifi vermek istiyorum. Açtığınız zaman böyle suyuyla birlikte yiyebileceğiniz efsane bir turşu oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen bu güzel turşumuzu nasıl hazırlamışım detaylarına geçiyorum. Ben 2 kilo kadar kornişon salatalık kullanacağım. Öncelikle salatalıklarımızı bol suda en az 4-5 sefer yıkayalım. Biraz da sirkeli suda bekletirseniz çok daha güzel olacaktır. İyice yıkamak çok önemli. Buna dikkat edelim. Sonrasında yıkamış olduğumuz salatalıklarımızı orta kalınlıkta doğrayalım. Baş kısımlarını keserek alın ve dediğim gibi çok ince olmasın, çok da kalın olmasın. Hepsini bu şekilde doğrayalım. Dilerseniz içerisine acur ekleyebilirsiniz, havuç ekleyebilirsiniz. Ben sadece böyle doğrayarak salatalık koymak istedim. Sizler dilediğiniz malzemeyi içerisine ekleyebilirsiniz. Ya da benim gibi sade böyle salatalıkla hazırlayabilirsiniz. Kışın suyuyla birlikte açıp afiyetle tüketebileceğiniz her yemeğin yanına yakışan efsane bir turşu oluyor. Evet, salatalıklarımın hepsini doğradım. Şimdi kavanozlama işlemine geçiyorum. 66 cc yani yarım kilodan biraz fazla olan kavanozlara yapacağım. Buna göre ölçü vereceğim arkadaşlar. Öncelikle kavanozların dibine ikişer üçer diş sarımsak koydum. Sonrasında salatalıklarımızı çok fazla hırpalamadan, ezmeden sıkı bir şekilde kavanozlara dolduralım. 1 litrelik yapmak isteyenler için kanalımda 1 litrelik salatalık turşuları çok fazla var. Oraya da bakabilirsiniz. Ben bu ölçüde çok istendi. O yüzden yarım kilodan biraz fazla olan cam şişelerde yapmak istedim bu sefer. Evet, sıkı bir şekilde kavanozlarımı doldurdum. Şimdi üzerlerine yine 5-6 diş sarımsak ekliyorum. Toplamda 2 büyük baş sarımsak kullandım ve sarımsakları biraz doğradım. Çok iriydi çünkü. Sarımsakları ekledikten sonra her bir kavanozun üzerine birer tatlı kaşığı tepeleme dolu dolu olacak şekilde kaya tuzu, yani bu turşuluk, salamuralık iri tuzlardan ekliyoruz. Kaşıklarınız dolu dolu olsun arkadaşlar, az olmasın. Yoksa turşularınız erime yapar. Yemeklik tuz kesinlikle kullanmıyoruz. Mutlaka iri tuz kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi her bir kavanozun üzerine birer çay kaşığı da toz şeker ekliyoruz. Şeker turşunuzun asit oranını dengeleyecek ve daha çabuk olmasını da sağlayacaktır. Şimdi üzerine bir nohut büyüklüğü kadar limon tuzu ekliyoruz. Bu da turşunuzun daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Dileyen eklemeyebilir tabii ki. Bir dilim limon ekleyebilirsiniz onun yerine.
Şimdi her bir kavanozun üzerine yarım çay bardağı elma sirkesi ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağım 100 milim arkadaşlar. Dileyen elma sirkesi değil üzüm sirkesi de kullanabilir ama üzüm sirkesi biraz daha keskin oluyor. Ama daha böyle fazla sirkeli olmasını istemiyorsanız elma sirkesi kullanın. Turşunuzu suyuyla birlikte rahat bir şekilde yiyebilirsiniz. Evet, son olarak üzerlerine kettle'da fokur fokur kaynatmış olduğum içme suyuyla tamamlıyorum. Mutlaka kaynar su olsun arkadaşlar. Kaynar suyla erir mi veya bozulur mu diye kesinlikle düşünmeyin. Aksine daha güzel oluyor arkadaşlar. Ve daha uzun ömürlü bir turşu yapmış oluyorsunuz. Ben bu şekilde yapıp 2 sene 3 sene bile sakladığım oldu. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar, merak etmeyin. Evet, şimdi hiç kullanılmamış yeni bir kapakla kapağını kapatalım ve bütün malzemeleri çalkalayalım. Güzelce bütün malzemeler birbirine karışsın. Sonrasında temiz bir bezin üzerine ters çevireceğiz ve üzerini de sıkıca kapatacağız. Bu şekilde kapaklar tutacak, vakumlanacak ve sonrasında düz bir konuma getirip dilediğiniz bir ortamda muhafaza edebilirsiniz. İçindeki kaynar su ve sirkenin asidiyle kapaklar tutuyor arkadaşlar, vakumlanıyor ve efsane bir turşu oluyor. Yaklaşık 10 gün sonra, hatta bir hafta sonra bile açıp tüketebileceğiniz bir turşu tarifi. Evet, şimdi bir bezin üzerine hemen sıkıca kapatmış olduğum kavanozlarımı ters çeviriyorum. Mutlaka üzerini kalın bir battaniye ile kapatın. Sıcaklığını uzun süre muhafaza etsin. Evet, bir hafta sonra sizlere açıp ne kadar güzel bir turşu olduğunu göstermek istiyorum. İçinizde hiçbir tereddüt kalmasın arkadaşlar. Verdiğim tüm püf noktalarına uyarak hazırlarsanız inanın sizin de harika bir turşunuz olabilir. Suyunuzda hafif bir bulanma olabilir. Bu turşunuza kesinlikle bir zarar sağlamaz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu arada turşularımı bir gece beklettim ve sonrasında düz bir konuma getirdim. Gördüğünüz gibi bir gece sonra bile hemen sapsarı rengi sarardı. Şimdi bunları dolabıma kaldıracağım. Bir hafta beklettikten sonra sizlere bir tanesini açıp ne kadar güzel bir turşu olduğunu göstermek istiyorum. Dediğim gibi içine acur, havuç veya farklı turşu malzemeleri de eklenebilir. Biber de ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde sade sevdiğim için sade salatalıkla hazırladım. İnanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Bu arada bunun gibi daha birçok turşu tarifi kanalımda mevcut. Turşu tarifleri kategorisine bakarak dilediğiniz turşuyu gönül rahatlığı ile yapabilirsiniz. Kesinlikle içinizde bir tereddüt kalmasın. Deneyip memnun kalmadığım hiçbir tarifi paylaşmıyorum. Bunun garantisini verebilirim sizlere.
Evet, bir hafta sonra bir tanesini açıyorum ve hemen tabağıma alarak sizlere göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel, kütür kütür, çok lezzetli, tadı tuzu tam yerinde bir turşu oldu. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Evet, bugünlük de bu tarifimizin sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve faydalı buluyorsanız beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için yorum bırakmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Eğer yapmamı istediğiniz başka tarifler varsa lütfen onları da bana yorumlar kısmından belirtin. Ben de sizlerin isteği doğrultusunda tarifler çekmeye çalışırım. Bunun gibi daha birçok turşu tarifi, kış hazırlıkları, menemen tarifi ve birbirinden güzel sos tarifleri kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Eminim sizlerin de işine yarayacak birçok tarif bulunmakta. Eğer tarifle ilgili başka sorularınız varsa onları da bana lütfen yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.